Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim.
Amin.
Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim veğfir lena zunubena bifadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin vec'alna lil muttaqine imama. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerimleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı ilk evvelen bizzat kainat Efendimiz, son Peygamberimiz, Ademlere, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimizin temiz, pak ruhu şeriflerine bağışladık. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı bütün peygamberlerin, evlatlarının, zevcelerinin, torunlarının, ashabın, tabi'in, etba'i tabi'in, müçtehit imamların, şehitlerin, salihlerin, evliya-i kiramın, bütün mümin ve mümine kardeşlerimizin de ruhlarına bağışladık. Vasıl eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş geçmiş ne kadar mümin ve mümine kardeşimiz varsa hepsinin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı grubumuzda bulunan kardeşlerimizin, amin diyen kardeşlerimizin, cümle ölmüşlerimizin ruhlarına bağışladık. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimizin hatalarını, kusurlarını, günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Dünyadayken hasbel beşer hataları, kusurları olmuş ise sen onları affınla, merhametinle, rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Kur'an'ı kalbimizde nur eyle.
Kabrimizde nur eyle.
Amin.
Onun nurlu yolundan, onun aydınlık yolundan gidebilmeyi cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizlere dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver, bizleri cehennem azabından muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Dünyada yetecek kadar rızık, çokça ilim, ölmezden önce tevbe, öldükten sonra cennet nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi inşallah bugünkü yapacağımız yolculuğumuzu hakkımıza hayırlısını nasip eyle.
Amin.
İnşallah oralardan manevi olarak bir şeyler elde edebilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hasta kulların var. Hasta kullarına şifalar ver, dertli kullarına devalar ver, borçlu kullarına ödeme kolaylığı ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümle ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi korktuklarımızdan emin eyle, umduklarımıza nail eyle.
Amin.
Bizleri inşallah cennetinde cemalinde müşerref eyle ya Rabbi. Efendimizin sancağı altında onunla birlikte cennetine girebilmeyi, Kevser-i havzundan kana kana içebilmeyi, Cemalullah'ını da doya doya seyredebilmeyi nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizleri ve çoluk çocuğumuzu İslam'ın yolundan, Kur'an'ın yolundan, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti seniyelerinden ayırma ya Rabbi.
Amin.
Bizleri ve çoluk çocuğumuzu, torunlarımızı, yavrularımızı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklandır ya Rabbi.
Amin.
Onun hayatını, onun sünneti seniyesini en güzel şekilde öğrenip onun yolundan gidebilmeyi bizlere, çoluk çocuğumuza, torunlarımıza, bütün müminlere sen nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden hangi hayırları istediyse, hangi güzel dileklerde bulunduysa, senden hangi hayırlı yolları istediyse biz de hepsini senden istiyoruz. Sen bizlere de lütfeyle Allah'ım.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nelerden sana sığındıysa, nelerden kaçındıysa biz de hepsinden sana sığınıyoruz, kaçınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi gökten rahmetini, yerden bereketini, üzerimizden af ve mağfiretini, rızanı eksik eyleme Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi hayırlı bereketli yağmurlar ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi memleketimizde, dünya üzerinde, İslam coğrafyasında büyük bir kıtlık var, büyük bir susuzluk var. Allah'ın şu kutsal yerlerinden, şu Mekke'den, Beytullah'ın huzurundan, senin huzurundan sana yalvarıyoruz Ya Rabbi, sana Duada bulunuyoruz. Ya Rabbi memleketimize hayırlı bereketli yağmurlar ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi İslam coğrafyası olan yerlere hayırlı bereketli yağmurlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi açlıkla, kıtlıkla, zelzeleyle, sel felaketleriyle, her türlü altımızdan ve üstümüzden gelebilecek felaketlerden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizler senin kullarınız. Bizler senin kullarınız, sen Rabbimizsin. Ya Rabbi sen bizleri mümin olarak yarattın. Mümin olarak yaşamayı ve inşallah sana mümin olarak dönebilmeyi cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hamdolsun bizlere bu nimeti bahşettin. Bizi bu kutsal topraklara getirttin. Ya Rabbi umreler, saylar, tavaflar yaptık. Acizane ibadetler yaptık. Ya Rabbi yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Her türlü şirk, her türlü riyadan, gösterişten, her türlü ucuptan bizleri sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi inşallah yapmış olduğumuz bu duaları Arafat meydanında, hac zamanında Arafat